Buyurun efendim.
Ahmet Sayman Bey'le görüşecektik.
Randevunuz var mı?
Çok büyük paramız var.
Haber vereyim efendim. Kim geldi diyeyim?
Polat Alemdar'ın paraları deyin. Bütün kapılar açılır.
Ahmet Bey, Polat Alemdar'ın finansçısı geldi. Hı hı. Sizinle görüşmek.
Bu Güllü'nün hayvani cesareti bütün medeniyete meydan okuyor.
Hayır efendim, randevuları yoktu.
Sende bende itibar yok. Kadınlar seviyor abi. Yapacak bir şey yok.
Buyurun efendim, bekliyorlar. Bir üst kat.
Bu da kartım. Açamayacağı hiçbir kapı yok. Hamilim olduğunuzu söyleyin yeter. Ben bu kadar temiz cam ömrümde görmedim.
Hoş geldiniz. Polat Bey yok mu?
Yok. Selamı var.
Buyurun, buyurun. Nasıl yardımcı olabilirim?
Olursunuz canım. Niye olmayasınız?
Hanginiz Polat Bey'in finansçısı?
Hı?
Benim. Kart vizitimi vereyim.
Yiyeceğim kart vizitini. Koçum, bu Toros Holding'in hisseleri, kağıtları mı ne varmış? Sen onları toplamışsın. Bize devredeceksin.
Ben toplamadım.
Şşş. Yalan konuşacaksak başka türlü konuşalım.
Beyler, siz ne yaptığınızın farkında değilsiniz. Burası bir finans kuruluşu. Tehditle kağıt alamazsınız.
Tehditle kağıt almıyoruz. Paramızla alıyoruz.
Sen şimdi devrediyor musun, devretmiyor musun?
Yapmayın! Yapmayın! Yalvarırım! Yapmayın! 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 Ne olur yapmayın!
Sen kime posta koyuyorsun lan ben devretmem mevretmem diye? Paramızla rezil mi edeceksin lan sen bizi?
Abdülhey sıkı tut, yoksa bu adam borsadan çabuk düşecek.
Yalvarırım yapmayın!
Ne?
Tamam. Tamam, ne istiyorsanız devredeceğim.
Çekin şunu.
E niye insan gibi baştan devretmiyorsun?
Devir için evrak lazım.
Her şey hazır. Çantada.
Hesap numaranı söyle, paranı havale edelim.
Nereden girdik bu işlere?
Sen de sus artık Abdülhey. Verdin negatifiyle sırtıma sırtıma.
Toros'un hisselerini getirin.